Yıllarca fedakarlık yapmışım. Karısını sineye çekmişim. Kızını sineye çekmişim. Ama o bir gün bile benimle evlenmeyi düşünmedi. Yanlış anlamayın, ben ondan hiç nikah beklemedim. Ama insan işte ne bileyim aynı çatı altında birlikte yaşamak istiyor. Olmayınca da dokunuyor insana.
Karısını sineye çektim dediniz. O zaman sizin tanışıklığınız otuz yıl falan olmuştur.
Yani tam olarak bilmiyorum, saymadım. Ama biz hiç kopmadık.
Hiç kopmadınız.
Hiç kopmadık.
O kadar çok sevdiniz birbirinizi.
Sezai beni seviyor muydu bilmiyorum. Ama ben onu çok sevdim. Çok sevdim. Hala da bakın Güzide Hanım, Sezai'ye evleneceğim deyince içim böyle bir kıskançlık kapladı. Merak ettim sizi. Ama tam düşündüğüm gibisiniz biliyor musunuz? Yani Sezai ancak sizin gibi bir kadını sevebilirdi. Ancak sizin gibi bir kadınla evlenebilirdi. Ben sizin yolunuza çıkmayacağım. Lütfen hayatınızı yaşayın onunla. Lütfen gidin mutlu olun. Hayatınıza devam edin. Ben kaderime çoktan razı oldum.
Oltan Bey, maalesef durum çok ciddi.
Uyanman lazım. Tolga can için.
Akciğerdeki hasarı hallettik ama böbreğin birini almak zorunda kaldık.
Ama tek böbrekli de yaşayabilir, değil mi?
Sağlam olsa yaşar tabii de
Nasıl yani? Sağlam değil mi?
kurtarmak için elimizden geleni yaptık Oltan Bey. Önümüzdeki on iki saat çok kritik. Ya böbrek kendini onaracak, çalışmaya devam edecek ya da başka bir çözüm bulacağız. Geçmiş olsun.
Koskoca Oltan Kaşifoğlu. Servetin haddi hesabı yok. Paraya para demiyor. İnsan başka ne ister ki? Allah'ın sevgili kulu. Ama bir de bana sor. Benim Tolga'dan başka kimsem yok oğlum.
Öz annem, öz bildiğim yani. Ben beş yaşındayken öldü. Kanserden.
Başın, başın sağ olsun. Ben çok üzüldüm.
Sağ ol. Hatırlamıyorum bile zaten.
Artık biz varız. Senin aileniz.
O kadar kolay mı? Ne siz beni tanıyorsunuz ne ben sizi tanıyorum.
Tan- tanışacağız Dündar. Yani tanıyacağız birbirimizi. Sen gerçek aileni tanımak istemiyor musun? Çekiniyor musun? Bunlar yoksa o saçma sapan haberler yüzünden mi? Bak annemle ilgili atılan tüm iddialar yalan. Tamam, sana sana şöyle söyleyebilirim. Babam için aynı şeyi söyleyemeyebilirim ama annem mükemmel bir kadındır. Ve seni tanımayı da fazlasıyla hak... Dündar.
Bilmiyorum ben. Yapamayacağım. Gerçekten istemiyorum.
Dündar bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Biliyorum. Anlıyorum seni. Zamana ihtiyacım var. Sen düşün. Kendini dinle. Bak bu benim kartım. Ne zaman istersen, kendini ne zaman hazır hissedersen o zaman arayabilirsin.
Kadriye ile bir hikayem oldu. Ama geçti gitti yani bunu sana olan sevgimle, aşkımla karşılaştıramam bile. Yok böyle bir şey.
Sezai, Semahat'le evliyken de sen bu kadına gidiyordun değil mi? Yani Semahat seni evde beklerken sen bu kadının yanındaydın.
İpek bu yüzden mi çok kızgın sana?
Hayır, hayır, hayır. İpek'in hiç haberi olmadı.
Aferin.
Güzide, yemin ediyorum. Yemin ediyorum.
Etme Sezai, Allah aşkına, bu kadın sana böbreğini vermiş. Böbreğini vermiş. Ne demek bu biliyor musun? Ben bu adam için ölürüm demek. Anladın mı?
Güzide geçti gitti.
Bitmemiş ya, bitmemiş. Kadın için bitmemiş işte. Bitmeyecek de. Sen evleneceğim deyince bu kadın beni merak etmiş. Büroya geldi. Müvekkil gibi. Ben de oturup kadının derdini dinledim. Ya ne bileyim kim olduğunu. Dinledim.
Ofise mi geldi Kadriye?
Ben bu filmi daha önce de gördüm. Tarık bana bunu seyrettirmişti. Ama ben asla, asla senin bana böyle bir şey yapabileceğini asla, asla, asla düşünemezdim. Asla.
Güzide yemin ederim. Yemin ederim Güzide.
Bana söylemedin Sezai, bana bu kadınla benim bir hikayem var diye anlatmadın. Bu kadın bana aşık, bu yüzden de bana böbreğini verdi demedin. Bana anlatmadın, anlatmadın Sezai, anlatmadın.
Ya korktum ya, korktum. Senin nasıl etkilendiğini, Tarık'ın seni nasıl yıktığını gördüm, şahit oldum, ondan çekindim. Yanlış anlayacağını düşündüm. Anlatamadım, ne yapayım?
Korktun. Korktun. O yüzden de kadına gitmeye devam ettin değil mi? Beni kaybetme ihtimalin olduğu halde. Bundan korkmadın ama. Korkmadın. Benim bir şeye cesaret etmem lazım. Bunu yapmam lazım. Bavulun kapının yanında eşyalarını topladım. Bu evlilik bitti.
Ben tahlil yaptırdım. Bak. Benim, benim dokum tutuyormuş.
Oğlum.
Oğlum. Bana oğlumu bağışladın. Bana her şeyi bağışladın oğlum. Tolga yaşayacak. Tolga senin sayende yaşayacak.
Yaşayacak.
Serra Atamanoğlu ben. Tolga Kaşifoğlu'nun karısı Selin Kaşifoğlu'nun kardeşiyim. Şimdi diyorsunuz ki Serra, bizi buraya bunun için mi çağırdın? Sizi daha fazla bekletmeyeceğim ben. Konuya giriyorum.
E, saatlerce bekledik.
Evet, beklediniz.
Çok önemli demiştin.
Evet, çok önemli. Hamileyim.
Ee, ne oldu?
Bebeğimin babası da Tolga Kaşifoğlu.
Ne?
Ne? Nasıl?
Tolga Kaşifoğlu'ndan mı hamile?
Yok artık.
Eniştesi değil mi ya?
Gerçekten.
Eniştesiyle mi beraber?
Yok artık.
Eniştesi o.
Eniştesinden. Evet, eniştesinden hamile.
Eniştesinden hamileymiş.
Hah, şimdi oldu işte. Hadi, hadi, hadi çıkalım hadi. Hadi. Anahtar sende mi?
Kullanacağım mı arabayı?
Ben de ben de.
Kararlısın. Gideceksin. Ben de sizinle geleceğim. Ameliyat sırasında orada olacağım. Sonra sen iyileşene kadar, sağlığına kavuşana kadar bekleyeceğim. Ayağa kalktığını göreceğim. Çünkü seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Ama ben bunu kaldıramam. Yani hayatını Tolga için tehlikeye attığını, senden bir parçanın Tolga'da yaşadığını bilmeyi kaldıramam. O yüzden sen iyileştikten sonra yollarımızı ayırırız.
Merhaba Selin. Nasılsın?
Niye geldin?
Bir seni göreyim, halini hatırını sorayım istedim de.
Gördün işte. Halimi hatırımı da sordun. İyiyim. Gidebilirsin şimdi.
Selin dur, kapatma. Çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Bunu bilmen gerekiyor. Gerçekten çok önemli.
Neymiş çok önemli şey?
Oylum. Tolga'ya böbreğini veriyor.
Ne?
Tolga'nın hayatta kalabilmesi için böbrek nakline ihtiyacı varmış. Babası hiçbir yerden bulamamış. Oylum kendi böbreğini veriyor. Ameliyat bugün.
Allah Allah. Ya bu ne kalabalık hastane burası.
Sus Allah aşkına.
Bir tanem benim. Güzel kızım benim, prensesim benim. Bir daha düşün lütfen. Bak yapmak zorunda değilsin yavrum.
Babacığım, bir şey olmayacak.
Biz buradayız. Sonuna kadar bekleyeceğiz, tamam mı yavrum?
Tamam.
Oylum, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Oltan amca ne olur yeter artık.
Bu yaptığının benim için anlamı büyük biliyorsun.
Buradayız kızım, tamam mı?
Tamam. Ama çok gürültü yapmayın. Ben biraz narkozlu uyuyacağım, tamam mı? Hadi, hadi gidelim.
Buradayız.